Melek yüzlüm, çok özledim lan seni. Nerelerdesin sen? Aramaktan da çok yoruldum. Sensiz yapamam buralarda. Ruhun bedenin de al da git buralardan. İçin rahat olsun be vicdansızım. Acıma bana sakın. Benim de ölümüme zaman yakın. Görmezsen çağını unutma sakın. Sensiz her gün geçiyor ama sor bakalım nasıl geçiyor vicdansızım. Özledim senin o güzel gözlerini. Neredesin sevgilim? Neredeysen gel taşıyamaz yoksa ölürüm biterim ben. Senin için her şeyi yazarım ben. Silerim ben. Ölürüm ben. Biterim ben. Hatırla sevgili o güzel günleri. Elinde bir kağıt bir kalem yazardın sevginin en masum hallerini. Seninle geçen en güzel karmaşık duygular içinde boğuluyorum vicdansızım. Acıma sen bana. Sevsen de sevmesen de gidiyorum bu kahpe hayattan sonsuzluğa. Sevgin de al senin olsun. Her gördüğün yerde, her duyduğun yerde görme, tanıma, çek fişimi. Öldür lan beni imkansızım. Sevdiceğim öldür beni. İhtiyacım yok artık sana. Seviyorum ve seviliyorum. Hainlik yaptın bu kahrolası zalim dünyada sen bana. Seviyorum derdin hep. Yalan sevgilerle. Üzmeseydin, sevseydin, terk etmeseydin, gitmeseydin yaşıyor olacaktık. Yaşatmadın ki. Biz diye bir şey bırakmadın bu kahpe hayatta. Şimdi al sahte sevgini de, aşkını da göm lan mezara. Tıpkı seni kalbime gömdüğüm gibi. Artık sana elveda sevgili, elveda.